Merhaba arkadaşlar, ben Foxy.
Ben de Alas.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz.
Lan sen onu...
Şimdi videomuza geçelim.
Evet.
Ömer, ben biraz madene gidiyorum, sonra geleceğim.
Neredesin?
Madene gideceğim, sana eşyalar yapacağım.
Tık kafasıma kaldım.
Sana elmas.
Oh, yeni maden buldum. Çok güzel.
Çabuk.
Talat, yeni maden buldum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Cadı var, cadı. Kaç. Madende cadı mı olur anası?
Başka maden buldum ben.
Sessiz olsana be. Çok sesli bağırıyorsunuz.
Talat. Talat.
Tamam Ömer gel. Dur Ömer dur. Ölüyorum zaten.
Benim yanımı.
Cadı geliyor amına. Kaç kaç. Ömer kaç.
Neredesin sen?
Cadı geliyor arkadan. Lan sap.
Lan burada anneni.
<laughs>
Oğlum sessiz olun, bağırmayın.
Ömer öldü onu, bir şey yap.
Lan öldüremiyorum ben. Ananı şey. Hayır, ben öldüm ben de.
Mal mısın lan?
Hayır, karpuzum gitti. Hayır.
Ömer.
Ananı sikeyim.
Oğlum dur.
Ya ne ya?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum dur dur dur.
<laughs>
Manyak ya. Ölürsek bak bu arada bir kötü sele oğlum.
Kaçıcı.
Oğlum yapma yapma. Valla öldürürüm bak seni.
Çünkü bizimki ne yapıyor Dokiki?
Yürü oğlum yürü. Gidiyoruz.
Sen de over, biz de pataki.
Akşam oluyor, dur.
Çünkü bizimki. Çiçi.
Çocuk çocuk bak.
<laughs> Bak sen kimsin lan ateş yapıyor?
Ömer gidiyoruz Ömer, çabuk gel.
Geliyorum.
Akşam oluyor.
Akşam oluyor değil mi?
Oğlum saklanacağımız bir yer yoksun, yoksa zombiler gelecek.
Yoksa bizi gebertir değil mi?
Çabuk gelsen oğlum, ne yapıyorsun orada?
Ölüyorum.
Buraya gel buraya. Oğlum arkandayım, çıksana. Buraya gel buraya.
Buradan seni yesem ölür müsün Pro?
Ben pro değilim, ben Foxy.
Foxy savaş yapalım.
Dur.
Foxy.
Dur çocuğum dur. Dur. Dur he tamam.
Videoya basla.
Yo zaten başladı oğlum.
Ha, unutmuşum. Neyse bu videoda kılıçlarımızı vurmayayım yoksa önemli şeylerde vuralım. Anlaştık.
Tamam Ömer dur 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 dur.
Ben buradan şuraya atlarsam geberme.
Ömer çık ağaca, zombiler geldi.
Ne Caciki bizimki öldük aşağı.
Ömer Ömer dur, zombiler gelecek, ne yapıyorsun orada?
Caciki bizimki.
Ha aynen, bok sizinki.
Cadike tırmanıyor.
Gel lan çocuk orada mı ya? Ne yapıyorsun orada yukarıya?
Cadike kokuyor.
Yukarıya gel yukarıya.
Ama patlattım mı ben?
Cadike.
Patlattım mı göreceksin Ceceki'yi.
Ya öf.
Ya bir videoyu bozdun.
Ömer dur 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 oğlum.
Değil mi?
Ağaçta kalacağız dur oğlum. Valla zombiler gelecek. O yüzden sabah olana kadar burada beklememiz gerekiyor.
Annem.
Lan dur yapma. Dur dur.
Otizm de var aslında.
Ömer dur.
Kaç.
Sabah olmasını bekleyeceğiz Ömer. Arkadaşlar sabah oldu, yanımda Ömer var.
Bağırma geri zekalı.
Ömer gel hadi gidiyoruz. Ömer. Bir tane tehlikeli hayvan var. İleride. Bak. Creeper var. Bak.
Zombi de var.
Gel lan buraya.
Ben zombi var.
Ömer. Ömer. İki tane çabuk.
Ananı.
Ömer dur.
Sikiyim lan.
Dur gelme. En nefret ettiğim yaptı.
<laughs>
Oh. Bir şey olmadı tamam. Yürü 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 yürü. Gidiyoruz.
Cadıkı bizimki.
Tamam çocuk sus. Ömer çabuk gel. Maden buldum çabuk koş koş. Maden buldum çabuk çabuk. Geliyor musun?
Neredesin Cadıki bizimki?
Buradan bak arkandayım. Buraya gel buraya.
Cadıki bizimki.
Bak bak buraya gel buraya bak.
Cadıki neredesin Cadıki?
Zıplıyorum bak. Arkana bak arkana.
Bak.
Bak zıplıyorum bak. Oğlum orada değil ya. Buraya gel.
Cadıki ben görmüyor ki.
Yaz.
Sen bence malsın.
Gel buraya. Arkandayım bak.
Ben neredesin göremiyorum oyun.
Oğlum yemek bulacağız yemek. Yemeğin var mı?
Ben buldum, hepsi senin yüzünden. Cadıyı benim yanıma niye çekiyor?
Oğlum. Gel çabuk oğlum.
Cadıyı benim yanıma çektiği için o karpuzlar gitmezdi.
Aynen aynen. Oo kömür.
Buraya hiç kimse gelemeyecek. Değil mi?
Evet oğlum ev.
Çünkü toprakla kapatıyorlar.
Oğlum en son seninle video çekmiştik ya. Bu video kaç abone gelsin?
100.
100 değil oğlum, 100 fazla. 60 abone gelirse Bobby ile birlikte video çekeceğiz.
Devam. Evet. Cadıki bizimki.
Bak bu sizinki.
Abi sen.
Abi ne yapıyorsun Cadıki bizimki?
Oğlum.
Vallahi salak bir çocuksun.
La vallahi şayak bu çocuk.
İnsan o da muhassas oynamaz. Minecraft oynayacağım ben. Çık Ömer.
Adamlar Minecraft oynuyor.
Ömer ben şimdi birazcık tas kaz.
Çekil lan şuradan.
Dur oğlum tas kazacağız.
Taş kazma yapsana ya.
Yapacağım. Oğlum senin zaten demir kazman var.
Demir kazma mı?
He, fırın yapacağım.
Yo yok.
Tamam yokmuş.
Tamam yokmuş.
Ne kadar tasım?
Şurayı kapat da hiç kimse... Yeni maden buldum. İkinci maden.
Bekle beni. Valla 8.
İkinci madene girme, bir boku yok.
Aferin. Bir tane fırın yaptım.
Kalabuz, kalabuz.
Sonra çabuk çabuk onları ben yiyeceğim, açım ben.
Şunları topla kanka. Ananı yedim yanlışlıkla.
Bu yağmur niye yağıyor ya? Durduracağım bunu ya. Hile yok ama olsun yani.
Oğlum oğlum. Evet ya kanka. Bak yağmur yağınca kötü oluyor ya.
O yüzden ben varım ya burada. Topla sen kabusları. Bir Ömer bir bu karpuzu kırar mısın?
Ne diyorsun lan? Bu.
Kır bakayım. Evet arkadaşlar Ömer. Ömer senin karakter.
Oğlum sen de herkes kendini.
Ömer sana bir şey söyleyeyim mi? Ama o kadar yakışıklısın ki. Cadı hep seni çok seviyor. Acıktım Ömer, yiyorum. Dur dur. Dedim ki güzel kızlar seni seviyor dedim oğlum. Ömer güzel kız.